Türkiye Lider Marka Ödülleri törenine hepiniz hoş geldiniz.
Yılın çıkış yapan ekonomi muhabiri ödülünü takdim etmek üzere Hürriyet Gazetesi'nden adaşım Emre Eser'i sahneye davet ediyoruz.
Kariyerine 2014'te istihbarat muhabiri olarak başlayan Emre Eser, 3 yıldır Hürriyet Gazetesi'nde ekonomi ile ilgili birbirinden özel haberlere imza atıyor. Kendisi de sahneye geldi şu an.
Şu mikrofonu öncelikle vermek isterim.
Tebrik ediyoruz Emre Bey.
Herkese iyi akşamlar. Yani basın şu anda çok zor şartlarda çalışıyor. Böyle ödüller almak da bizim için her zaman motivasyon kaynağı. Umarım daha özgür günlerde buluşmak dileğiyle diyeyim. Herkese de teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ödülünüzü takdim ediyorum. Başarılarınızın devamını dileriz.